Evet, şimdi gelelim çarpışma teorisine. Bir kimyasal tepkimenin gerçekleşebilmesi için, yani ürün oluşabilmesi için iki tane temel şartımız var arkadaşlar. Her tepkime ürünle sonuçlanacak diye bir kuralımız yok. Bunu öncelikle belirteyim. Her zaman ürün olmayabilir. Bu iki şart neymiş? Bu iki şarttan birisi reaksiyona giren maddelerin uygun geometri ve doğrultuda çarpışmalarıdır. İkincisi ise tepkimeye giren taneciklerin yeterli aktivasyon enerjisine, yani eşik enerjisi dediğimiz değere sahip olması gerekiyor. İşte bu iki şart bana çarpışma teorisini verir. Yani tepkime ürünle sonuçlanacak mı, sonuçlanmayacak mı? Bunun hakkında bizi bilgilendirir. Bu iki şart varsa ürün olurmuş ki ürün varsa biz buna etkin çarpışma diyoruz. Yoksa etkin çarpışma yok deriz. Ben temsili size bir şekil çizdim. X2 molekülü ile Y2 molekülümüz çarpışmışlar. Dikkat ettiyseniz sadece ön yüzleri denk geldi. Arka yüzleri birbirini görmüyor. Ve tepkime sonrasında da farklı, yani yine aynı şekilde bir bileşik oluşturmadan ayrışmışlar. Böyle bir çarpışmada uygun bir çarpışma olmadığı için, yani yeterli aktivasyon enerjisine belki sahipsiniz ama uygun geometri ve doğrultuda çarpışmadınız. Yani maddelerden, şartlarımızdan birisi eksik. Dolayısıyla tepkime olmadı, etkin çarpışma olmadı, üründe olmadı şeklinde yorum yapıyoruz. İkincisinde moleküller birbirini görecek şekilde, yani uygun geometri ve doğrultuda çarpışsınlar. Bu çarpışma sonucu eğer geometri doğrultunuz uygunsa tabii ki ürün olup olmama durumu olacak. Tabii ikinci şart, çünkü ne var? Eşik enerjisi yeterli mi değil mi? Orada bir kararsızlık durumu ortaya çıkıyor. Yani bu XX bağları kopup X ile Y'ler arasında bağ kurulsun mu? Yani ya da Y, Y bağı kopup Y ile X arasında bağ kurulsun mu? Bir düşünme aşaması gibi düşünün anlık olarak. Eğer iki şartınız da yeterince gerçekleşmişse o zaman şurada gördüğünüz gibi moleküller X, Y, X, Y şeklinde ayrışmışlar ve tepkime gerçekleşmiş. Tepkime varsa etkin çarpışma oldu, ürün var deriz. İşte bu geçiş haline biz kararsız ara ürün, yani aktifleşmiş kompleks adını veriyoruz. Yani atomlar arasındaki bağların kopup kopmayacağı ya da molekülün yeniden düzenlenip ürün olup olmayacağını belirten yüksek enerjili halimiz, ki en yüksek enerjili halimiz oluyor bu, bize aktifleşmiş kompleksin değerini söyler. Grafikleri de birazdan göstereceğim. Zaten en tepe noktası bize aktifleşmiş kompleksi söyleyecek. Kompleks zaten karmaşık, karışık, kararsız bir yapı demektir. Ki yine atom ünitesinden hatırlayın. Yine başka ünitelerde de yüksek enerjili hal her zaman kararsız haldir. Atom ünitesinde de ne dedik? Temel hal ve uyarılmış hal vardı hatırlarsanız. Uyarılmış hal yüksek enerjiliydi. Yani bir elektronu daha üst enerji seviyesine gönderiyordunuz. Dolayısıyla yüksek enerji yine her zamanki gibi ne olacakmış? Kararsız hal durum demek anlamındaymış. Peki şimdi Eşik enerjisi ne demek? Onun da tanımını yapalım. Eşik enerjisi ya da aktivasyon enerjisi ya da diğer ismiyle aktifleşme enerjisi. Üç isimle birden duyabilirsiniz. Bazen ben anlatırken herhangi birini kullanabilirim. Bilginiz olsun şimdiden. Bir tepkimenin başlaması için gerekli olan enerjidir. Gerekli dediğime göre arkadaşlar değeri pozitif olacak. Yani endotermikte de hani gereken ısı ya da bir şeyi bölmek, parçalamak için gerekli olan ısı, hani analiz tepkimeleri endotermiktir derdik ya. Öyle hayal edebilirsiniz. Değeri daima pozitif olacak çünkü bu sorularda yargısal olarak soruluyor. Biz eşik enerjisini EA ile gösteririz. Şimdi burada kendime hatırlatmalar <laughs> yazmıştım bu arada size söylemek üzere. Şimdi grafiklerimizin türleri nedir? İşte orada EA ileri ve EA geri dediğimiz, yani ileri aktivasyon enerjisi ve geri aktivasyon enerjisi nelerdir şeklinde size grafik üzerine göstereyim. Öncelikle birinci grafiğimiz sizce hangi grafik? Endotermik midir, egzotermik midir? Ürünlerin enerjisi şu an üstte kalmış. Acaba hangisi? Evet. Endotermik reaksiyon birincisi. Endotermik reaksiyonlarda şimdi bakalım neresi neyi ifade ediyormuş. Şimdi girenlerin potansiyel enerjisi ya da size entalpi konusundan hatırlayın ısı kapsamı diye de söylenebilirdi. Burası girenlerin enerjisiymiş. Şurası da arkadaşlar ürünlerin enerjisini ya da ısı kapsamını temsil ediyor. Şimdi girenlerle tepe noktası arasındaki fark size EA ileri dediğimiz, yani ileri reaksiyonun aktifleşme enerjisini gösteren kısımdır. Girenlerle tepe noktası arasındaki fark EA ileri, ileri aktivasyon enerjisi. Şuraya yazayım. EAI dediğim ileri eşik enerjisi de diyebilirsiniz. Ürünlerle tepe noktası arasındaki fark ise EA geri, yani geri reaksiyonun aktifleşme enerjisi ya da eşik enerjisi EAG geri eşik enerjisi diyelim. Şimdi en tepe noktası da ne demiştim size bir öncekinde? Aktifleşmiş kompleksti. Aktifleşmiş kompleks, yani kararsız ara ürünün olduğu yer, ürün olsam mı olmasam mı dediğimiz yerdi. Şartlar sağlandı mı? Orada bir geçiş aşaması, düşünme aşamasıydı. Şimdi yani aktifleşmiş kompleks dediğiniz zaman direkt en tepe noktasının karşısına veya tamamen yerden yukarıya, en yukarıya doğru bakıyorsunuz aktifleşmiş kompleksin değerini bulurken. Peki ben buradan delta H da bulabilirim. Biz delta H'ı enerji ünitesinde ne diye öğrenmiştik? Ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisi diye öğrenmiştik. Tabii ki toplam, yani girenlerde ne kadar madde var, ürünlerde ne kadar madde var, ürünler eksi girenler diye çıkarma işlemi yapıyorduk. İşte biz delta H'ı şimdi başka bir yoldan daha bulacağız. Bu yolda neymiş?
Delta H eşittir EA ileri eksi EA geriymiş arkadaşlar. Yani siz hem ürünler eksi girenlerden hem de ileri aktivasyon enerjisi eksi geri aktivasyon enerjisinden delta H hesabı yapabilirsiniz. Bunların değerlerini okursunuz. Girenlerle tepe noktası arasındaki fark EA ileriydi. Ürünle tepe noktası arasındaki fark, yani aktifleşmiş kompleksin olduğu yere kadar olan mesafe geri eşik enerjisiydi. Bunların arasındaki fark da bana neyi veriyormuş? Delta H'ı. Ya da ürünler eksi girenlerden de aynı sonucu yine bulabilirsiniz. Şimdi bir alttaki reaksiyona geçiyorum. Bu da girenleriniz burası, ürünleriniz burası. Tepkimemizin yine türüne bakacak olursak endo mu egzo mu? Birincisinde bakın ürünler yukarıda kalmıştı, endotermik tepkimeydi. Bu ise egzotermik tepkime olmakta. Evet, şimdi hatırlarsanız endotermik ne demiştik? Delta H sıfırdan büyük, yani değeri pozitif çıkacaktı. Ama egzotermiklerde delta H sıfırdan küçük, değeri negatif çıkacak. O yüzden arkadaşlar aynı formülü burada da kullanacağız. Yani formülde sakın yerlerini değiştirmiyorsunuz. Hatta grafikteki yerleri de aynen kalıyor. Yani yine girenlerle tepe noktası arasındaki fark EA ileridir. Ürünlerinizle tepe noktası arasındaki farkınız da EA geridir. Şu en tepe noktanız yine aktifleşmiş. Ay, burada yazamadım. Aktifleşmiş komplekstir. Yani kararsız ara üründür. Buraların yerleri hiçbir zaman değişmiyor. Yine girenle ürün arasındaki fark delta H'ı verir. Aynı formülü dediğim gibi burada da değiştirmeden yine ileriden geriyi çıkartarak delta H hesabı yapacaksınız. Çünkü sonucunuzun negatif çıkması gerekiyor. Yer değiştirirseniz X de pozitif çıkar. O zaman anlamsız olur. Sanırım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi bununla ilgili etkinlik yapacağız. Evet, etkinliğimize bakacak olursak arkadaşlar bize bir grafik verilmiş, bir reaksiyon var. Bu reaksiyona ait grafik yanında verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki boşlukları doldurmamızı istemiş. Biz de boşluklarımızı dolduracağız. Şimdi öncelikle grafiği bir incelemenizi istiyorum. Grafik sizce endotermik midir, egzotermik midir? Öncelikle bunu belirleyelim. Duyar gibi oluyorum egzotermik dediğinizi. Evet, egzotermik bir grafikten bahsediyoruz. Ona bakıyoruz şu anda. Şimdi burada mesela bize ilkinde demiş ki tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi kaçtır? İleri aktivasyon enerjisi neydi? Girenlerle tepe noktası arasındaki farktı. Bakın şurası sıfır başlangıç noktası. Şurası reaksiyona girenler, şurası ise bizim ürünlerimiz. Girenlerle tepe noktası arasındaki farka baktım. EA ileri. Yani EA ilerimiz bizim neymiş? 25. Ürünlerle tepe noktası arasındaki farka bakıyorum. Burası da bana neyi veriyordu?
EA geriyi. Oradaki farka bakacağım. Şimdi dikkat ederseniz burada bir negatife inme durumu var. Yani eksi 54'e gelmişiz. Bazı arkadaşlar burada çıkarma işlemi yapıyorlar. Hayır. 0'dan 54'e şurada bir 54'lük sayımız var. Artı bir de üzerine 25 gitmişsiniz. Yani EA geriniz 54 artı 25'ten arkadaşlar ne gelir? 79 mu gelir? Evet, 79 gelir. Şimdi bakalım bize neler soruluyor. İleri aktivasyon enerjisi kaçtır diye sorulmuş. 25'tir diye potansiyel enerjisini bulduk. EA geriyi de yine bize sormuş nedir diye. 54 artı 25'ten onu da 79 olarak bulduk. Tepkimenin entalpisi nedir diye soruyor bize. Entalpi neydi? Ya ürünler eksi girenlerden bulabilirdiniz ya da EA ileri eksi EA geriden bulabiliriz. Biz şu an bu üniteye yeni giriş yaptığımız için ben size her ikisinden de yapayım. Hem de entalpi konusunda bir hatırlamış olun. Önce yeni öğrendiğimiz EA ileri eksi EA geriden yapıyorum. EA ileriyi kaç buldunuz? 25. EA geriyi kaç bulduk? 79. Buradan çıkardığımızda biz bunu ne bulacağız? Eksi 54. Zaten biz tepkimeye en başta ne dedik? Egzotermik dedik. Egzotermikte ne olacak? Eksi olarak yani sıfırdan küçük bulmamız gerekiyordu. Bir de ürünler eksi girenlerden yapalım. H ürün eksi H giren diyorum. Ürünlerimizin entalpisi ne arkadaşlar? Eksi 54. Eksi. Girenlerimizin değerine 0. Bu durumda ne çıktı? Yine eksi 54. Yani istediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Delta H'ı ne bulacaksınız? Eksi 54. Mesela bana açığa çıkan ısı ne kadar deseydi hatırlayın entalpiden. Eksinin anlamı zaten açığa çıkmak demekti. O zaman sorumun cevabı artı 54 olurdu. Ama bana açığa çıkan diye bir cümle kurmamış. Tepkimenin direkt entalpisini soruyor. O yüzden 54 kilokalori şeklinde söylersiniz. Şimdi bize düşük sıcaklıkta kimin kararlı olduğunu sormuş. Bu da yine aslında bir önceki enerji ünitemizle alakalı. Endo ve egzografikleri çizdiğimizde arkadaşlar ne yapıyorduk? Düşük sıcaklıkta veya yüksek sıcaklıkta kimin kararlı olduğunu söylüyorduk. Sizin ilk çizdiğiniz durumlarda ki bizim şu an egzotermik bir grafiğimiz var. Hangi maddenin enerji değeri yani ısı kapsamı daha düşükse düşük sıcaklıkta o daha kararlıdır. Şu an bakıyorum girenlerin enerjisi 0. Ürünlerin enerjisi eksi 54. Eksi daha küçük. Dolayısıyla burada kim kararlı oluyor arkadaşlar? Şu an Ürünlerimiz daha kararlı olmuş oldu. Eğer bana yüksek sıcaklık deseydi olay tersine dönerdi, girenler daha kararlıdır derdim. Sonuncusunda da bize diyor ki tepkimede toplam entalpi zamanla ne olur? Toplam entalpiyi bak biz ne bulduk? Biz negatifiz, egzotermiyiz, ısı açığa çıkardık. Sayı aşağıya doğru düşmeye başladı. Yani toplam entalpi zamanla ne olacak? Azalacak. Eğer endotermik olsaydık toplam entalpi zamanla artar derdik. Çünkü orada ürünün enerjisi üstte, kuyruk yukarıda kalıyordu yani. Burada ise aşağıda kalıyor. Ben size bu grafikte bir de bir şey hatırlatmak istiyorum. Yine enerji konusuyla alakalı. Diyelim ki bize bu tepkimeyi vermeseydi. Bu tepkimenin işte atıyorum entalpisi molar oluşum entalpisi midir ya da sadece oluşum entalpisi midir falan diye sorsaydı. Burada acaba biz bunu anlayabilir miydik? Şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Girenler farkındaysanız sıfırdan başlamış. Hatırlayın neyin entalpisi sıfır olurdu? Bazı elementlerin, öyle değil mi? Peki bu bazı elementler kimlerdi? Olması gereken fiziksel hallerde bulunanlardı. Çünkü bileşiklerin her daim hangi fiziksel halde olursa olsun bir entalpi değeri var. Ya da bizim bazı istisna örneklerimiz vardı. Örneğin elmas, grafit. Bak şimdi siz grafit görüyorsunuz. Grafit oluşum entalpisi sıfır olandı ki sıfırdan başlatmış. Ama elmas yazsaydı mesela bunu sıfırdan başlatamazdı. Ya da hidrojen normalde gaz halde bulunuyor zaten. O yüzden dikkat edin sıfır, ama burada gaz değil de sıvı olsaydı burada sıfırdan başlayamazdı. Yani sıfırdan başlıyorsa bunların başlangıcının element olduğunu, olması gereken fiziksel hallerde olduğunu da kesinlikle hatırlatmak isterim. Bu çok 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 önemli bir ayrıntıdır. Zaten bunu denklemi verdiği için esasen görüyoruz. Dolayısıyla mesela bu 54 benim oluşum entalpim midir diye sormuş olsaydı eğer, bakarım evet bunlarınki 0, o zaman bu 54 değeri benim C2H4'ümün yani etilen gazımın oluşum entalpisidir. Hatta denklem katsayısı 1 olduğu için molar oluşum entalpisi de derdim. Burası önemli bir ayrıntı arkadaşlar, bilginiz olsun.